Süper Lig'de bitime 4 hafta kala sürpriz bir ayrılık yaşandı. Belki de Fenerbahçe'ye yarayacak haber düştü. Konya yerel basınına göre sarı lacivertlilerin deplasmanına gideceği Konyaspor'da göreve yeni gelen Aykut Kocaman'ın yardımcısı olarak bilinen Fahrudin Omerovic Hoca ile yollar ayrıldı. Evet, sonuç olarak Konyaspor'da teknik direktör bıraktı. Ayrıca takımın iki önemli oyuncusu da Fenerbahçe'ye karşı sarı kart cezalısı. Bakalım bunlar maça nasıl etki edecek? Diğer yandan ünlü spor yazarları Dzeko'nun sürpriz bir şekilde derbiye yedek başlamasını değerlendirdi. Rıdvan Dilmen, Fenerbahçe'nin ilk golüyle ikinci golü arasında pozisyonu yok. Batshuayi'nin sokak kedisi aramasından kaynaklı oluşan bir gol. Batshuayi bir santrafor için çok hareketli birisi. Çok kötü kafacı ama sürekli arıyor. Bugün neden Batshuayi başladı sorusu yanlış. Neden ikinci kez ilk 11'de başladı diye sorulmalı. Bu maçtan önce ligde sadece bir kez ilk 11'de çıkmış. O gün de hat-trick yapmış. Bence Dzeko ile beraber de oynayabilirler dedi. Uğur Meleke, ilk golü atan, ikincinin üretiminde yer alan Batshuayi günün en iyilerindendi. Lakin ben Dzeko Batshuayi ikilisinin bir arada sahada olabileceklerini düşünüyorum. Dzeko'nun gol sayısının düşmesinin nedeni son dönemlerde çok fazla derine gelip oynamasıydı. Oyun kurucu gibi davranmak zorunda kalınca haliyle gol ritmi azalmıştı Dzeko'nun. Bence Dzeko derinde, Batshuayi önde bir arada sahada olabilirler. Bu ikili çok faydalı olabilir.